Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mutlu bir haberle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi 40 abone olduk. Lütfen abonelikten çıkmayın. Bundan aksi takdirde bana abone olun arkadaşlar lütfen. Yani gördüğünüz gibi Eli Quluzade ailesi büyüyor. Hadi bu aileyi büyütelim. Arkadaşlar annemin hayali ben YouTuber olmamı istiyor. Ben de YouTuber'im. Anlıyorum annemin ne istediğini. Lütfen bunun için de annemin hayalini gerçekleştirelim arkadaşlar. Sizden rica ediyorum lütfen arkadaşlar. Yani bu kadar da sizler buradan yüreklerimi, like'larımı, kalplerimi gösteriyorum arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bu da <laughs> Eli Quluzade ailesi yazmış. Yani bunu ben ilettim. Kaç saattir bununla uğraşıyorum. Yani sizler için bununla uğraşmaktayım arkadaşlar. Yani bu kadar da sizden buradan kocaman öpüyorum. Sizler kalbimi yolluyorum. Gelen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.